Podcast dinle.
Sevgili podcast dinleyicileri, ya çok mahcubum size, kusura bakmayın ne olur ama e, hafif sesimden de anlayacağınız gibi bu ay birazcık kendime yatırım yaptım. Şimdi size böyle üç dakikada üç tane yaptığım yatırımı anlatacağım kendime yaptığım. Çünkü o kadar çok soru neden oldu ki dedim ki ben bunu bir paylaşayım artık yani. Bu, çünkü biliyorsunuz sağlık mağlık bazı şeyler yazılmıyor. En azından buradan paylaşayım diye. Bakın e, kime sorsam deviyasyon problemim var diyor. Geceleri uyuyamıyorum diyor. İşte Otrivin bağımlısıyım diyor ya da başka bir spreyin. Günde bilmem, akşamda bilmem kaç kere gece uykusundan uyanıyorum. E, sürekli sıkıyorum falan filan diye. İnanın aynı durumdaydım. E, bir de herkesten ikinci laf, çok korkuyorum. Ben de yaptırmak istiyorum ama çok korkuyorum. Bakın ben şeytanın bacağını kırdım. E, ben o kadar çok korkmuyordum ama bastım Acıbadem'in yolunu. E, Doktor Mehmet Behram Çam'a e, başvurdum. E, dedi ki evet yapalım, rahatsızlığın var hakikaten. E, bir buçuk saat süren bir ameliyat, bir gün ya yatarsın ya yatmazsın, çıkarsın artık eskisi gibi öyle e, gazlı bezler de burnuna tıkılmıyor. İki tane silikon konuluyor ve çıktığında bile ameliyattan nefes alıyorsun, ameliyatlıyken bile diye. Ve gerçekten bütün dedikleri çıktı. E, şöyle bir... E, Bir, bir hafta falan muazzam geçiyor. Fakat bir haftadan sonra birazcık, ha bir de sonunda gizlemeden söylüyorum size, deviyasyonun yanında bir de estetik yaptırdım. Yani burnumun şekli de böyle birazcık Miss Piggy'yi andırmıyor değil yani. O böyle sarkık burnum birazcık böyle yukarı doğru çıktı. Kendimin de hoşuna gidiyor vallahi, niye olmasın. Neyse bu bir. E, tavsiye ediyorum, korkmayın, yaptırın. E, şimdi yayına girince paylaşacağım doktor adını, hastane adını vesaire. Diğeri, bir diğeri ne, neredeyse çıktığı yıllardan beri her sene yaptırırım. Çünkü ben çok terleyen biriyimdir. Ee, ve bizler gibi iş insanlarının, hatta bırakın iş insanını, yazın Bodrum'dayken, e, bu Bodrum olması şart değil, neredeyseniz, e, gömleğinizin, tişörtünün altının böyle sırılsıklam olması, yemek, birlikte yemek yediğiniz masadaki insanlar için bile korkunç bir görüntü. Bırakın kendinizi. Onun için ben çıktığı yıldan beri koltuk altı botoksu yaptırırım. E, bana bir, bir yıl falan gidiyor. Fakat fiyatı bayağı bir artmış onun da. Ama yine de endekslediğinizde bir yıllık deodorant paranıza eşdeğer, hatta biraz daha ucuz. E, onu da mutlaka öneriyorum. Onu da Türkiye'nin en meşhur e, polikliniklerinden biri olan Sculpture Polikliniğinde yaptırırım yıllardır. E, onu da öneririm yani şiddetle. E, ilk bir tane daha şimdi geliyor bakın. <laughs> Ondan sonra bir de şey, e, Yine Sculpture'da yaptırdığım. Bu arada Sculpture'ın sahibi Güray Akay da dünya tatlısı bir adamdır. Öyle diğer e, estetik merkezleri ya estetik merkez demeyeyim, poliklinikler gibi para göz falan hiç değildir. Bilakis herkesin böyle sculpture, yani adından anlaşıldığı gibi heykel gibi olmasını ve düzgün olmasını çok ister. Hatta böyle davette falan beni gördüğünde pazartesi geliyorsun şu göbeği alıyoruz falan filan dediği olmuştur kaç kere. Diğeri de şey e, benim ne yaparsan yap, ne kadar rejim yaparsan yap böyle sarkık bir gıdım var. Ve bu gitmiyor yıllardır. Yine Güran dedi ki gel dedi, yeni bir teknoloji çıktı. Gıdını, yani artık yeni mi bilmiyorum. Bana göre belki benim dilimden konuşuyor. Belki de yıllardır var da ben anlamadığım için bana öyle diyor. E, birkaç iğne yapıyoruz belirli periyotlarla. Gıdındaki yağlar yanıyor ve eriyor diye. Ve şu anda ben o aşamadayım. Resmen gıdımdaki yağlar eridi. E, gıdımın o böyle alttan sarkan eti e, yağı yok. E, Fakat akabinde tabii bir buruşukluk oluyor. Hafif böyle horozvari bir görünüm alıyor gıdınız. Ee, onun için de bir teknoloji üretilmiş. Bu iğneler bitip de yağ erimesi tamamlandıktan sonra e, gıdıya bir toparlama yapılıyor. Bu e, cerrahi bir müdahale değil. Bunu da belirteyim. Yani yaza girmeden ben kendime şu bu tip yatırımlar yaptım. E, çok memnunum. Böyle bir insan kendine bir şey yapınca ya da yeni bir şey alınca falan, saçını kestirince falan bayanlar keza daha çok bakım makım yaptırınca, manikür pedikür yaptırınca kendini iyi hisseder ya. Vallahi şu an o moddayım. E, hepinize tavsiye ederim. Tavsiye ederim. E, yararlanırsınız, yararlanmazsınız. Artık o size kalmış bir şey. Öpüyorum hepinizi çok çok.
Podcast dinle.